Tarafına ayrı reklam. O zamanlar Facebook çok popüler. Facebook'ta da reklam vereceğiz. Damacana, damacanayı indir, bas tuşa su gelsin falan filan. Şahane. Şahane. Ulan dedik ki olacak galiba. Bastıkça parayı üye geliyor. Bastıkça parayı üye geliyor. Bunlardan üç tanesi, beş tanesi sipariş veriyor. Ama çoğunluğu vermiyor. Ulan dedik ki bunda bir yanlışlık var. Ben Ataşehir'de oturuyorum o yıllarda. Eve su söylüyorum kendi uygulamamdan. Adam geliyor, sucu. Abi diyor sen diyor bir yerden vermişsin diyor su siparişini, boş ver onu diyor. Sen bizi telefon et diyor. Oradan biz de getiririz abi diyor. Hatta bizim de kendi şeyimiz var diyor. Ara bizi bire bas ikiye bas lap getiririz diyor. Ulan huylandım. Bu kadar basit. iki milyonluk pazar. Biz diyoruz şimdi yüzde onunu alsak iki yüz bin. elli kuruş alsak günde yüz bin. Ayda üç milyon. Masrafını çıkar falan. Biz parayı vuracağımızı zannediyoruz. Basıyoruz reklamı, basıyoruz reklamı. Ee, olmuyor. Kendi kuyruğunla inatlaşmayacaksın. Ne mi oldu? Battık. bir milyon doları bitirdiğimiz gün şirketi kapattık. O arada ben ortak olduğumuz, yani bu işin fikrini bulan çocukla da, işte o da Boğaziçi Üniversitesi'nde bir şeyler kurdu. Buba muba falan filan. Oralara gidiyoruz. Ben Boğaziçi Üniversitesi'nde mentörlük yapıyorum. Konuşmalara katılıyorum falan. Havamızdan geçilmiyor ama bizim damacana patladı. Ya. Niye? Çünkü su acayip bir ihtiyaç değil. Evet, acayip bir ihtiyaç insanın vücudu için. Ama tüketici olarak suyu bir su için bir uygulama indirme fikri çok mantıklı değil. Bizden sonra bizim bir klonumuz daha çıktı. Onlar biraz daha yatırım matırım direndiler. Bir de arkasından bugün Migros, Getir, Götür, herkes suyu evinize getirmeye başladı. Zaten bizim batacağımız belliymiş. Allah'tan bir milyon dolar vardı, bir milyon doları batırdık. Sonra ne mi oldu? Bir gün beni bir üniversiteden aradılar, Boğaziçi Üniversitesi'nden. Dediler ki Serdar Bey bir konferans var, konuşmacı olarak gelir misiniz falan. Dedim ki gelirim. Gelirim abi. Ne anlatacağım? Nasıl batılır? Peki dedim, çok iyi anlatırım. Nasıl batılırı size emin olun benden daha iyi kimse anlatamaz. Daha taze battık. Gittim çocuklara bu hikayeyi anlattım. Solucan bokuyla başlayıp cevizle devam eden ve damacana uygulamasındaki bir milyon doları kaybetmemiz hikayesini anlattım. Böyle de neşeli neşeli anlattım. Çocuklar alkış kıyamet. Bir tane çocuk kalktı. Abi vallahi dedi, ben de girişimci olup hemen bir şey kurup batırmak istiyorum. Senin gibi anlatmak istiyorum dedi. İşte benim de gençlere böyle bir faydam oldu. Ne mutlu bana.